Hayır değilmiş, ürperiymiş, ne yapacağız?
Vallahi ecelden kaçılmaz. Mecburen açacağız kapıyı.
İyi akşamlar.
İyi bir akşam gibi mi görünüyor oradan? Ben böyle elimde torbalar falan.
Anlamadım ki.
İyi bir akşam olsa ben sizin kapınızı çalar mıyım? Evimde oturur, çekirdek çitler dizilerimi falan izlerim. İyi bir akşam değil ki ben böyle bir çare yollara düştüm.
Hayırdır, bir sorun mu var?
Afet Hanım, sorunun hayırlısı olur mu? Metin Bey'le kavga ettik. Ben artık o eve dönemem. Beni çalıştığı hava yolundaki bütün hosteslerle aldatıyor. Hatta yer hostesleriyle de aldatıyor.
Yani siz bir gelin efendim, bir sakinleşin de ondan sonra.
Gelmem. Lütfen ısrar etmeyin. Gidecek yerim olmamasına rağmen sizin evinize adım atmam ben. Öyle lütfen kolumdan çekip de zorla içeri içeri almaya kalkmayın beni.
Bakın şimdi siz bir gelin, bir sakinleşin, kalmaz gidersiniz sonra.
E madem ısrar ediyorsunuz, kalayım bari.
Öyle demedim.
İnanamıyorum ya. Hakikaten inanamıyorum. Bunu bana nasıl yapar aklım almıyor.
Sen onunla evlenince benim de aklım almamıştı baba. Oluyor böyle şeyler.
Rüya, bir de sen üzme beni, olur mu? Nereye gider bu saatte?
Nereye gidecek? Annesinin yanına gitmiştir baba.
Öyle mi dersin?
E başka kimi kimsesi var mı? Ona tahammül edebilen sadece üç kişi var. Bir ben, bir sen, bir de annesi.
Rüya, lütfen üstüme gelme, olur mu?
Tamam baba, ben karışmıyorum. Gerçekten karışmıyorum. Gerçekten karışmıyorum.
Rüya! Rüya! Öf! Allah'ım sen benim aklıma mukayyet ol. Tam düzelip iş bulmuşken bunlar yine bozacaklar beni.
Ay sizi çok iyi anlıyorum Ürperi Hanım ama üç saattir ağlıyorsunuz. İki rulo tuvalet kağıdı bitti. Yani bence biraz abartıyorsunuz.
Evet, Metin amca dürüst bir insan neticesinde.
Keramettin, git yat. Bir dakika.
Abla, bu kadınla baş başa kalabileceğinden emin misin?
Eminim, git.
Hani sevmezdin sen bu kadını?
Ne yapayım, bize ihtiyaç var, git.
Ama seni düşünen de kabahat zaten. <clears throat> Bak gidiyorum.
Git.
Gidiyorum ben.
Gitme.
Tamam. Ama tehlike anında camı kırıp bana seslen, tamam mı? Hadi iyi geceler. E, iyi geceler Ürperi Hanım teyze.
Ben şimdi eve de gidemem. Dul kadını kimse istemez. Siz beni anlarsınız Afet Hanım.
Ben dul değilim ki efendim.
Ah! Siz evlenmediniz mi hiç? Vah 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 vah. Ah, tek başına hayat geçer mi ayol?
Ay niye bir başıma olayım efendim?
Ah!
Aslan gibi kardeşim var, arkadaşlarım var, öğrencilerim var. Hayatım son derece güzel geçiyor.
Ahmet ulan, senin yüzünden ben de Afet Hanım gibi kuruyup gideceğim. <laughs>
Ay kim kurumuş efendim? Ben hayatımdan çok memnunum. Ay ben gideyim size bir yatak hazırlayayım.
Anneciğim, güzel anneciğim, keşke dinleseydim seni. Dinleseydim de bu pilota varmasaydım. Ne güzel işte o dışa vurumcu ressam Bedri istemişti, ona varsaydım. Varmadım.
Evet, size burayı hazırladım. Buyurun.
Da birlikte mi yatacağız? Ben hayatta yatamam.
Niye beraber yatalım? Siz burada yatıyorsunuz. Ben içeride kanepede yatıyorum.
Ha olur o zaman. Bir şey lazım olursa ben sizi çağırırım Afet Hanım. Teşekkür ederim.
Tamam hadi. İyi geceler.
İyi geceler.
Ben de alayım şeylerimi. Piyangodan çıktı başıma. Ay vallahi bir an önce barışsınlar bunlar. Yoksa ben gelecekler bana, ben barıştıracağım bunları.
Afet Hanım.
Efendim.
Bir bakar mısınız?
Bakarım. Efendim.
Aa, bu çarşaflar kullanılmış.
E tabii kullanıldı. Ondan sonra yıkandı, bizim çarşaf fabrikamız yok ki.
Yıkandığına emin misiniz?
Tabii emi, ben bizzat kendim yıkadım. Ay misafire kullanılmış çarşaf serecek halimiz yok ki hanımefendi.
Bakın ama az önce kullanıldı dediniz. Yani kendi ağzınızla yakalandınız.
Ürperi Hanım kullanıldı, ondan sonra yıkandı. Siz artık bir yatar mısınız lütfen?
E, iyi. Yani terk edilmiş, ihanete uğramış bir kadını siz de vurun Afet Hanım. Sizden bunu hiç beklemezdim ancak.
İyi geceler.
İyi. Afet Hanım, boğazım kurudu benim.
Vallahi geliyor benimkiler, gece mece demeyeceğim. Dayanacağım adamın kapısına, gel al şu karını buradan diyeceğim. Buyurun su getirdim. Susadıkça içersiniz.
Teşekkür ederim. <laughs> Neyse, su verenleriniz çok olsun. Eh, geceleri su içmiyorum ben.
E siz bana susadım demediniz mi?
Hayır, ben boğazım kurudu dedim.
Öyle mi? Yine de bu burada dursun.
Dursun.
Ne tuhaf kadın. Afet Hanım. Afet Hanım. Uyumadığınızı biliyorum, lütfen ses verin.
Efendim Ürperi Hanım.
Odada sivrisinek var Afet Hanım. İlacınız falan yok mu?
Yani ürperttiniz beni. Yok maalesef ilacımız falan yok.
E ben ne yapacağım şimdi?
Ay siz bir uyumayı deneseniz acaba nasıl olur?
Ama uyuyamıyorum ben sineklerden Afet Hanım.
Hanımefendi bu mevsimde ne sineği ne sivrisi ben anlamadım ki bunu. Gelin madem bu kanepede yatın hadi.
Yok, ben kanepede hiç uyuyamam.
O zaman çarşafın altına girin. O zaman size sivrisinekler hiç ulaşamaz.
Ama bu ne harika bir fikir Afet Hanım. Ben niye daha önce düşünemedim ki bunu? Çok teşekkür ediyorum. İyi uykular.
Ne uykusu be, ne uykusu.
Bu sabah yağmur var İstanbul'da. Gözlerim dolu dolu oluyor bilinmez niye.
Günaydın.
Ah, ay! Ama insan gelmeden bir haber verir, korkuttunuz beni.
Ürperi abla ne yapıyorsun böyle sabah sabah?
İşkembe yavrum, mis gibi. Sabah sabah zihin açar, gel.
İşkembe mi? Ay ne zahmet ettiniz.
Ne zahmet efendim. Metin Bey'e de kendi ellerimle içirirdim ben her sabah çorbası.
Her sabah işkembe çorbası mı içerdi?
<laughs> Olur mu hiç? Her sabah işkembe çorbası içilir mi? Bir gün işkembe, bir gün tuzlama, bir gün kelle paça. Yani değiştire değiştire içirdim ben ona.
Aa, tevekkül diye adam gelmiyor, sabahı atlatmayı bekliyor.
Gel. Afet Hanım, rica etsem şu birazcık bir için, hiç böylesini içmemişsin.
Efendim? Ben sabahları hiç kahvaltı etmem efendim.
Ne güzel işte. Bu benim kahvaltıdan daha iyidir böyle bir çorba içmek. Bir açın bakalım kocaman ağzınızı.
Kapıyı açayım sonra geleyim ağzımı açayım.
Söz mü?
Sö- kapı, kapı.
Aman günaydın Metin Bey.
Günaydın Afet Hanım. Elektrik faturanızı getirmiştim de.
Ay ne güzel, ne güzel.
Herhalde öyledir. Kusura bakmayın, ben bu sabah sizin kadar keyifli değilim. Dün akşam Ürperi ile biraz tartıştık. İlla askeri pilot olmamı istiyor. Çıldıracağım vallahi. Bu yaştan sonra olur mu?
Aman bir eve bir çılgın yeter zaten.
Anlamadım.
Dün gece bende kaldı Ürperi Hanım.
Sizde mi kaldı?
Evet, ay nasıl pişman, nasıl ağlıyor. Siz şimdi burada durun, ben kendisini çağırayım, barışın.
Yo yo istemem.
Ne demek istemem?
Ay istemem, sizde kalsın da aklı başına gelsin biraz.
Olmaz öyle şey. Yani şeyi olmaz. İnsan evlilikte ilk başlarda olur böyle şeyler. Zaman içinde birbirinizi tanıyacaksınız, anlayacaksınız. Allah aşkına durun. Bak ant verdim, burada durun. Ben gidip çağırayım, vallahi küserim giderseniz.
Günler dayanılmaz.
Ürperi Hanım.
Ay, ama daha iki dakika önce söyledim mi? Ben gelirken haber verin demedim mi? Yani ikidir ödüm kopuyor benim.
Metin Bey kapıda.
Metin mi? Gitsin. Görüşmem ben kendisiyle.
Ay nereye gitsin? Çok pişmanmış, sizsiz yapamazmış.
Sahi mi? Beter olsun. Beni el kapılarında bırakmanın cezasını çeksin.
Ay daha fazla ceza çektirmeyin. Koskoca adam ağlıyor, böyle ağlıyor diye içini çekiyordu. Yani artık ceza vermeyin, barışın Allah aşkına.
Barışmam, barışmam. Gidin aynen böyle söyleyin kendisine.
Ben söyleyemem, ben nasıl söyleyeyim ağlayan adama? Ben bu kadar seven bir kocanın yıkılışını kendi gözlerimle göremem.
Siz söylemezsiniz. Ben söylerim Afet Hanım. Ya ben söylerim.
Ama ay bir kere daha düşünün ne olur.
Metin, Metin, Metin'im canım affet beni.
Ürperi. <laughs>
Bir daha seni terk edip gitmeyeceğim. Rüyayla çaresiz bırakmayacağım.
Tamam.
Affedebilecek misin?
Tabii sen de beni affet Ürperi.
Efendim siz birbirinizi affetseniz de ben gidip hazırlansam çünkü okula geç kalıyorum. Ne zaman isterseniz kapım açık size.
Ne demek o? Yani biz hep kavga mı edelim?
Öyle demek istemedi tabii.
Aman Allah mutluluğunuzu daim ettirsin efendim. İyi günler. İyi günler. Aa.
Ah, görüyor musun, mutluluğumuzu kıskandı Metin. Ne harika bir aşkımız var.